Bir yavaşlatma var. Tabii ki Jet bundan çok etkilenmiyor.
Bir düşman kaldı.
Zisto arkada arkadaşı düştükten sonra kapıyı açıyor. Sasuke fight istiyor şu anda 1-2.
Son 30 saniye.
Zisto pek canı yok.
Başardı.
Sasuke.
Eco round'u için aslında fena bir avantaj değil bu spike'ı kurmuş olmak ama şimdi dezavantajlı konumda kalabilirler. Heaven altında iki kişi olduğunu tahmin ediyor mu acaba? Mavera sağ tarafa bakıyor. Karşılıklı skorlar değişti Heaven altında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Skorları almaya devam eden futbolist iki silah düşürse de Magu geri çekilmeye karar verdi ve operatörün kayıkhanedeki üstünlüğü oldukça limitli tabii ki ana girişe bakmaktansa ve arka tarafa doğru geldi şu noktada. Paranoya'yı kullandılar. Magu'yu kötü bir durumda henüz bırakamadılar ama şimdi alacaklar. Ya Sasuke diğer taraftan gelmiş, Mitez'de takası aldı.
Oh.
Bu haritada ilk defa round avantajını ele geçiren Oxygen.
Spike yerleştirildi.
Killjoy çok geride. Şu anda Killjoy'u beklemeleri lazım. Bu arada Toronto'nun canı az, tünelde Sage var. Turko yine fark yaratan isim olabilir Toronto. Direkt Moş tarafından yakalandı. Turko'ya birisinin bakması lazım. Site içerisindeki oyuncuyu şimdi görecekler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moş Mitez yakaladı. Turko'nun arkada olduğu biliniyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Turko iki skor birden çıkardı ve birebir Sterben'le. Canını tazeleyecek. Sterben şimdi bir fake verdi. Turko'yu üstüne çekmeye çalışıyor. Sterben çıktı karanlık örtüden.
Dediğini görüyoruz ama herkes Heaven'dan geliyor. Birazcık da sürpriz yapmak lazım rakibi. Bu kadar beklendik bir hamlenin sonucunu alabilecek mi acaba futbolist? Oxygen Heaven altına kaçtı. Mitez'in bir sıkımlık canı var. Arka tarafa gelen keşif oku yalnız şu anda Killjoy'un pozisyonunu gösterecek mi? Mark Mitez'i alırken Moj da Toronto'yu aldı. Moj yalnız düşüyor aşağı indiği gibi.
Zisto.
Turko ve Zistu iş yapmaya devam ediyor.
Çekilin yolumdan.
Arkadan gelen Cypher. Acaba bu round'un alınmasını sağlayacak mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher ultisiyle beraber tek kişi kaldı Sasuke.
<laughs>
O teklerin, o zınkların keyfi başka hiçbir tabancada yok. Şimdi B oyununu hızlandırmaya karar verdiler gibi gözüküyor. Toronto açılışı Sasuke ile yaptı. B'nin önü bir piknik bölgesi artık onlar için. Ellerini kollarını sallaya sallaya girecekler. Rakipte tabii silah yok. İki kişi de eksik olmaları işlerini zorlaştıracak Mark New'dan. Fena olmayan bir açılış geldi takımının skoru adına.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Almayı başardı burada Mitez'i. İlk ağır silah düşürüldü ama daha fazlasını yapmaları lazım. Toronto'dan şu operatörü düşürmeyi çok isteyeceklerdir ama Mavera burada Mark New'u aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Toronto duvardan Sterben'ı alırken.
Bütün savunma kurgusunu değiştirdi Sterben. Karşısında Omen'i görecek şimdi, fark etti. Önemli bir vuruş. Kısadaki tüm varlığı yok olmuş durumda.
Son 30 saniye.
Mark Dussart içerisinde dayanmaya çalışıyor ancak bir skor bulabildi Turko. Takası aldı ki kendi canını da hemen tazeledi. 3'e 4. Adam üstünlüğü futboliste. Oxygen bu üstünlüğe karşı gelen bir de avcının hiddeti var. Spike'ı kurmaları lazım. Nereye gitse Turko? Sasuke oraya atıyor avcının hiddetini ve 44 canını bıraktı Turko'nun.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Sonunda Spike'ı kurmayı başardı belki Turko ama canı yok. Şimdi Toronto'nun bıçakları çekili durumda. Yine elinde operatörü var bu arada. Avcının hiddeti bir kez daha geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Turko arka arkaya skorlar alıyor. Yalnız kaldı burada Sasuke. Turko'yu indirmeyi başarsa da Mavera arkasından gelecek.
1'e 2.
Ve vakitleri olmayabilir bu noktada futbolistin. Sasuke şöyle bir baktı, kimseyi göremedi.
Alana yayılmış durumdalar. Bahçede bekliyor bu noktada onu Sova. Bıçaklar çekildi Jet'ten. Arkasından mı gelecek, tepeden mi gelecek? İndirmeyi başardı, onu da almayı başardı.
Oh!
Sasuke clutch'ı yapıyor.
<laughs>
Üçüncü skorunu.
İyi duvar. İyi bariyer.
Bir düşman kaldı.
Şimdi Mavera da Sasuke'yi yakaladı herhalde. Buradan da dönmez. 1'e 4 pozisyondayız.
Yani belli olmaz. Magu'nun ellerindeki operatörle kaç skor çıkartabileceği önemli ama çatışma o kadar dar bir alana girdi ki operatörün olmasını istemediğiniz yeri bu ve ultisi de yok şu anda Magu'nun kendisine güven sağlayacak. Hatta o operatörü düşürmek bile isteyebilir bu noktada Oxygen.
Yani Oxygen düşürmek ister. Tabii ki diğer yandan Magu'nun da bunu <laughs> korumaya ihtiyacı var.
Son 30 saniye.
Laps diye kafası.
Kabak gibi ortada şu anda Mago.
<laughs>
Yapabilecek pek bir şey yok.
Da var ayrıca.
Lurk de bırakıyorlar. Şimdi A'ya girilecek. Oh.
Tecrit gelecek.
Magnu tecriti kullanıyor. Son saniyeler kaldığı için bunu yapacak. Yoksa tabanca roundundayız. Mago içeriye atladı bile ve Garnur. Erken.
Mitez Magu'yu düşürdü. Mojda yalnız Mavera'yı aldı ve şimdi o ikinci ultisi ya Sasuke skor, Sterben skor.
Ne? Oh!
Sasuke düşmesine rağmen bu round yavaş yavaş futboliste gülümsemeye başladı.
Ulti!
Toronto alıkondu.
Bitti.
Toronto alıkondu ve 5 saniye kala bu spike kurulamayacak. Toronto kollarını açmış, Sterben'ı bekliyor.
<laughs> Bu
Bu kılabilir. Sadece iki kişi var. Merdivenlerde Sova bekliyordu. Platformdaysa Sage bekliyor. Spike'ı gördü yalnız Moj'la Mark New. Eş zamanlı iki skorla beraber sayı avantajını yeniden takımına getirdi. Turko yalnız burada Mitez'i kaldırıyor.
4'e 4.
Durum 4'e 4.
30 saniye var. Regarnur ve Pazar önünde bir savunma oyuncusu görüyorum. Harika bir paranoya geldi. Mavera bundan etkilendi. Şimdi Pazar tarafından açmak istiyorlar oyunu. Ama bu pek de kolay olmayacak. Hücum B'ye gitmek zorunda. Son 20 saniyenin içerisindeyiz. Bir oyuncu kayıkhanede Moş. Onu görmediler, bakmadılar. Bu hatanın da bedelini iyi ödetti Moş. Ve Sasuke sonradan 3 oyuncu da ortadan oynamayı düşünüyorlar. Birebir takas Sasuke. Mitezi Mavera'da Martin'u yakaladı. Sasuke yeri belli. Hala düşmedi Sasuke.
Geldi yalnız futbolistin iki kişisi. Burada savunma yapabilecek mi? Tareti bıraktı. Birebir değişim yeterince iyi değil. Spike kuruldu. Sasuke kutunun arkasında iki kişi var önde. Jeneratör arkası ve bahçe kapısında bekliyorlar. Turko. Buralarda elleri Sage'in sağ solu dans adımları şu ana kadar başarılı. Yalnız Moj bir yandan dans adımı atıyor, bir yandan skor alıyor. Arkada avcının hiddetinden kaçtı, yetmedi.
Çok ilginç.
Magu da 3. skoru aldı. Bir anda Oxygen tarafında oyun planı darmadağın oldu.
Gerçekten ilginç. Yani Moj'un burada iki skor birden bulması B'de çok çok iyi işlere imza atıyor Moj. Kendisinin bir de tabii ultisi var. Yani son round bu ultiye gerek bile kalmayacak neredeyse.
Bir düşman kaldı.
Sterben Mitez'i yakaladı. Mavera son kalan isim, yeri belli artık ve onu da yine Sasuke yakaladı. Kimseyi kaybetmeden ilk yarıda.
Geldiğini belirtelim. İlk skorun nereden alınacağı çok belirleyici olacak. Moj arkaya bakıyor. Onunla olan birebirini kazanamayacak gibi gözüküyor. 77 can yalnız. Şimdi Cypher açıldı.
Oh.
Jet açıldı. Arka arkaya izlesi skorlar. Sasuke ve Mark'la sayıları eşitledi. Toronto çok önemli burası. Killjoy'u alamadı Mark ne? Üçüncü skorunu almayı başardı.
Türko.
Yalnız başına kalan Turko bakalım neler yapabilecek.
Yani biliyorlar ve hemen A'ya koşuyorlar şu anda. Ve B'de bir oyuncu var. Turko acaba onu yakalayabilir mi?
Sıkıntı bu. Sterben şimdi Türko'yu arkasından görmek üzere, belki de hayır. Zamanlamayla kaçırdı ama muhakkak buraya bakacaktır Sterben. Ve şimdi tespit edecek Türko'yu.
Son 30 saniye.
Rahat bir kill olsa gerek Sterben için. Hayır.
Yerleştirildi.
Pek de o kadar rahat olmadı. Benim suçum yok.
Senin hiçbir suçun yok ama nazardaydı diyelim Sterben'a. Burada adının hakkını verdi ve öldü. Şimdi yalnız kuruldu A alanına ve A uzundan Killjoy, A kısada Sova. Turko'nun 95 canı var. Buraya oynama şansı var. Spike'ın üzerine doğru inmeye çalışacak. Heaven altını kontrol etti ve oranın temiz olduğunu gördü. Kısayı ve uzunu tahmin ediyor. İlk fake verildi. Taret bırakıldı. Taret yalnız Turko'ya hasar vermekten uzak. İkinci fake geldi. Burada vurmaktan ziyade çözmesini engellemeleri yeterli.
Evet. Ki bu seride bir şeye mümkün değil.
Mark hiçbir şeye mümkünatı yok diyemeyiz. Çok haklısın. Moj yalnız açılışı gayet iyi yaptı Toronto'ya. Kutu arkasında yerini biliyorlar. Skor alması için yeterli olacak ama arka arkaya gelen skorlarla ayakta kalan tek isim Zistu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elindeki Frenzy ile beraber verebildiği kadar fazla hasar vermeye çalışacak ama Oxygen Esports'la First Strike'ın ilk büyük turnuvasında elenmek arasında sadece 3 kaybedilen round olacak az sonra.
Yani bu biraz tabii baskıyı da arttıracak. Çünkü futbolist geri dönüşe imza attığında
Fark var Karahan 10'a 4 roundlarda gerideler. Bu riski almalarının sonucu ne olacak acaba? Mavera burada giriş skorunu almayı başardı yukarıda. Bu arada Sage'i de gördü. Sage'i de indirdi Turko. Sage'lerin mücadelesine gülen Turko oldu. Marknin sonunda Mavera indirmeyi başarıyor. Turko'nun pozisyonu çok kötü ama gitmeden bir eseyi bıraktı Marknin'in üzerine.
ooo.
Sayı avantajı bu noktada Oxygen'a geçti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayakta kalan tek isim burada Sova. Onu da başlangıç bölgesine sızdı yalnız Jet.
Oynayacaklar.
İlk kontak sanki buradan çıkacak Mitez'le. Karşılaştı Mitez. Magu karşısında gülüyor. Ve Oxygen Esports'a çok kritik bir giriş skoru kazandırıyor.
Son 30 saniye.
Moj da bu arada Mavera'ya düştü. Ve bir anda sayı avantajı Oxygen tarafında.
Bu pek iyi değil.
Sadece iki kişi hayatta, 3'e 2 pozisyonda. Bakalım oynayabilecekler mi? B şu anda boş.
Ya B boş, birebir düelloları kaldırabilecek durumda değil aslında savunma. 2'ye 3 ama şimdi ulti bulunduğunu belirtelim.
Yerleştirildi.
O tecrit acaba kullanılacak mı? Hemen hamle yapmasına gerek yok Martnü'nün, biraz bekleyecekler. Yine Cypher kamerası Zistu tarafından kullanıldı. Ve ulti geldi. Bu ultiyi beklemek durumundalar. Regarnur 2'ye 3, şimdi olay patlak verecek.
Kayıkhanede bir kişi bekliyor. Şimdi Sterben ileri doğru karanlık örtüyü bıraktı. Merdivenlerde açılacak. Skoru da alacak Sistu'dan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kişi daha geldi. Mitez de Sterben'a hediye olarak kendini teslim ediyor rakibine. Artık 1'e 2'de çok zor bir görev Toronto'nunki. Bu zor görevin altına da girmeye çalışmayacak. Bu futbolistin aldığı 11. round. Futbolistle kazananlar final arasında sadece 2 galibiyet kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Toronto bir kill çıkardı.
Skor ya da skorlar. Turko da yardıma geldi. Şimdi iki kişiyle Aksa'yı savunacaklar.
Ve Mitez'in ilk teması Spike taşıyıcısıyla oldu.
Son 30 saniye.
İkinci teması Mark New'la. Her ikisi de skorla sonuçlandı.
<laughs> Canı bile gitmedi.
Omen oradan Spike almaya çalışacak. Almayı da başaracak. Sterben şimdi ağzına doğru mu dönecek? Zistu da bu arada takımın 3.
19.
skorunu aldı. Durum 4'e 2. Artık futbolistin önünde çok zor bir görev var. A'ya girmeye çalışacaklar ama rakipleri de A'yı gayet rahat şekilde savunuyor.
Bir düşman kalan son oyun.
Mümkün değil.
Magu'yu da düşürdüler ve yalnız kalan Omen'ın burada kaçmaktan, Sterben'ın burada uzamaktan başka çaresi yok. Şu anda duvarın kendi kendine parçalanmasını bekleyecekler.
Hala bitmedi.
Yalnız Moj da kendi duvarıyla boostlayacak takım arkadaşlarını. 5 kişi yukarı doğru zıpladı. Avengers Assemble dediler ama burada birebir skor değişimleri.
O!
Şimdi Sterben rakiplerini almayı başarıyor.
Ulti de var.
Moj da takım arkadaşını kaldırdı. Mitez elinden geleni yapıyor burada burayı savunmak için. Ve gayet de iyi iş çıkardı.
Hızır gibi.
Bir düşman kalan son oyun.
3'e 3'lük bir sayı eşitliği var. Turko diyor ki hayır 3'e 1 biz öndeyiz. Moj tek başına kaldı. Silah öyle olacak.
5 saniye.
Sayı avantajına sahip olsa da bu noktada Oxygen'ın B savunması yeterince kalabalık değil. Yalnız Sova'nın oraya gelmesi, Cypher'ın oraya gelmesi önemli olacak. 4'e 3 bir savunmayla başlayacaklar. A tarafındakilerin de yavaş yavaş rotasyona başlaması lazım. Mavera'dan önemli bir ikinci skor. Bu roundda Erik skoru da aldı. Üçüncü skoru da aldı. Mavera Oxygen'a
Son 30 saniye.
Bitti.
8.
Ayakta kalan son oyun.
galibiyet roundunu hediye etmeye çok yakın. Kayıkhanedeki diğer Sage, Turko burada Markli'ye birebir içerisine girecek ve 4'e 4 kaldılar ama alan kontrolü tamamen futbolistin ellerinde.
Çekilin yolumdan. Spike yerleştirildi.
Heaven'a doğru sıkmaya devam ediyor şu anda futbolist tarafı. Buranın savunmasını kuracaklar. Heaven'da iki kişi var. Kısaya doğru birinin gitmesi lazım. Omen o isim olabilir. Sova yalnız arka tarafı Havuz'un girişini kontrol ediyor. Zaman tükenmeye devam ediyor. Ve şimdi Killjoy ultisi de bu noktada zamanı iyice tüketecek bir hamle olabilir.
Ulti. Oo.
Son saniyede, hatta son salisede Mavera oraya yakalanmaktan kaçtı. Artık çok hızlı olmaları lazım.
Çok zor.
Yalnız Sterben yukarı doğru çıktı. Elindeki Vandal ile beraber Toronto'nun bıçaklarına yem oluyor.
Oo.
Aşağı doğru indi, Heaven altında rakibini aldı Mavera.
<laughs>
Ve jeneratör arkasında Spike'a yatacaklar. Şaraphanede bir kişi var, kısada bir kişi var. Avcının hiddeti müthiş geldi. Mark
Ayakta kalan son oyun.
Magniu.
oraya müthiş geldi.
Hayır.
Mark bu roundu kazandın mı?
Mümkün değil. Sasuke. Avcının hiddeti bitirdi her şeyi.
Çözebildi mi? Öyle bir Killjoy ultisi attı.
Ya ben şunu dedim. Hatırlar mısın Ascent başında Cypher Killjoy karşılaşması yapmıştım. Yani tecrit çok güçlü Ascent. Ve bu tecritin gücünü Eco roundlar kazanarak alıyorlar.
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Bu tecrit sayesinde kazan.
Stres anında soğuk kalmaları çok önemli ama Sasuke en az Mites kadar soğukkanlı. Turko zamanlamayı yakalayamadı. Karanlık örtüden çıktı orada Sova. Geri girecek mi? Kaldıracak takım arkadaşını ama çok erken bir hamle. Sasuke bir kez daha düşürdü Mitez'i.
Spike yerleştirildi.
Futbolisti kazananlar finaline götürmek üzere.
Bir düşman kaldı.
Sadece bir kişi hayatta, Mavera. İmkansızı başarabilecek mi?
Hayır.
Hayır. Round, harita, maç.
Saldıranlar kazandı.
Futbol.